Şimdiki aklın olsa evlenir miydin?
Evlenirdim.
Yine.
İkinci karıyı da getirirdim yani.
Efendim?
İkinci karıyı da getirirdim yani.
<laughs> O zaman birinci karı boşardı seni.
Yok, boşanmam, onu kuma olarak kullanırdım.
Evlilik aşkı bitirir mi?
Evlilik aşkı bitirir mi? Bitirir tabii.
Nasıl bitirir?
Benimki bitti mesela. Evet.
Evlilik aşkı bitirir mi?
Bitirmez. Çünkü yeni aşklar doğuyor yanımda.
Ha.
Ya.
Evlilik aşkı bitirir mi? Abla evlilik aşkı bitirir mi?
Bitirmez.
Bitirmez mi?
Bitirmez. He?
Daha güçlendirir.
Evet.
Evlilik aşkı bitirir mi?
Bitirmez, bağlar. Dertler ortak olur, ağlama olur, gülme olur. Daha çok bağlar.
Şimdiki aklın olsa evlenir miydin?
Yani evlenirdik. Eğer sünnet evlenirdik abi.
Teşekkür ederim abla. Bu evlilik aşkı bitirir mi?
Bu dini soru değil. E, dinde aşk yok. Öyle bir şey yok. Sen dedin dini soru soracağım. Dini soru sor.
Tamam, size soralım. Evlilik aşkı bitirir mi?
Bitirmez.
Abla evlilik aşkı bitirir mi?
Evlilik aşkı bitirmez bence.
Bitirmez mi?
Yok, bitirmez.
Şimdiki aklın olsa evlenir miydin?
Evlenirim.
Yine.
Evet. Dengini bulduktan sonra sorun yok.
Aşkı bitirir mi?
Yok, bitirmez. Ne bitirsin? Aşk, aşkta huzur var.
Aşkta Bitirmez mi?
Evlilikte de huzur var.
Yok.
Ama çoğu kişilerde bitiyor, neden? Ayrılıyorlar.
Onlar anlaşmadıkları için.
Bunlar, bunlar aşk evliliği yapmış, çok mutlular.
Siz aşk evliliği mi yaptınız?
Hayır, ben mantık evliliği yaptım. Evet.
Ve mutlusunuz.
Çok şükür elhamdülillah.
Siz de aşk evliliği yaptınız.
Evet.
Mutlusunuz siz de.
Evet.
Hanginiz daha mutlusunuz?
İkimiz de.
<laughs> Şimdiki aklın olsa evlenir miydin?
Evlenirdim. Niye evlenmezdim ki?
Biraz düşündün abla.
<laughs> Evlenirim. Şu andaki şu andaki şartlar tabii ki gençlere çok zor geliyor ama gerçekten zor geliyor. Yani insan sevdiği birini asla bırakmaz. Asla yarı yolda bırakmaz.